Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir montajın sonundan selamlar. Arkadaşlar bacalıktan hermetik dediğimiz sistemi uyguladık. Şöyle bacalı kombimiz vardı. Müşterimiz daha önce yerler parke yapılmadan önce boruları yerden buraya attırmış kendisi. Su boruları şöyle geliyordu. İşte buradan bırakmış, kaloriferlere bırakmış. Su borularını oradan ekledik şöyle yer altından. Doğalgaz borusunu ocağa yeniledik. Üstten geliyor. Şöyle abi. Kapıdan karşıdan karşıya geçerken de yine bırakmış yoğuşma gideri için. Bunu da böyle alarak tezgah altına bıraktık. Müşterimiz yani çok güzel düşünce bıraktırmış ama yapan usta da iş yokmuş. Boruları rastgele bırakmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Duvardan kaç santim açıklıkta. Kombimiz Baymak, Brötje ve Star, e, Baymak ve Brötje'nin Startec modeli. Tam yoğuşmalı bir cihaz. Bacamız yüzde beş yüzde on yukarı doğru meyilli gidiyor. İşte gaz vanamız, fleksimizi bağladık. Sigortamızı taktık. Yani şu boruları görüyorsunuz arkadaşlar. Duvardan en az on beş santim açık böyle bırakmış. Elimizden geldikçe estetik bir şekilde düzeltmeye çalıştık. Şu an montajımız bitti. Gaz kaçağımız yok. Antradaki borularda da sıkıntı vardı. Gaz kaçakları vardı. İnce boruydu. Onları da yeniledik. Değiştirdik saatten itibaren komple. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Burası Saymakadın Mahallesi, Mamak, Abidi Paşa'nın alt tarafları. Ankara'nın dört bir tarafına, Ankara ili sınırları içinde, yani uzak ilçeler hariç Ayaşlı, Şerefli Koçhisar'da Ankara içinde bu hizmeti vermekteyiz. Ankara'da kombi işi bizim işimiz arkadaşlar. Abicim hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık. Çok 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 memnun kaldık arkadaşlardan.
Kiracı abim e, nasıl?
Sağ olsunlar. Elleri çok hızlı, çok profesyonel çalışıyorlar. Bu bir reklam değil. Kendi duygularımızı söylüyoruz arkadaşlar.
Eyvallah abi.
Gönül, gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz bu arkadaşlar. Gökdeniz kardeşinizi gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. İşlerinde başarılar dileriz. Herkese kolay gelsin.
Teşekkür ederim. E, bu videoyu izleyen arkadaşlar lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Bir montajın sonundan tekrardan dediğim gibi selamlar, saygılar. Sizinle de kombinizi değiştirmek isteriz. Fiyat vermek isteriz. İyi günler diliyorum arkadaşlar.